Ben Ender Karaş, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Beyoğlu doğumluyum. İç mimarım, İstanbul Aydın Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi İç Mimarlık bölümünden mezun oldum. Her biri birbirinden değerli meslektaşlarıma sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İstanbul İç Mimarlar Odası'nın olağanüstü on beşinci Genel Kurulu'na adayım. Arkadaşlarımızın ısrarı, dediler ki mutlaka artık senin bir video kaydı yapman lazım. Biz de yapalım dedik ve bugün sizlerle beraberiz. Dünyada bir akım haline gelen Tiny House'u Türkiye'ye getirdik ve burada üretimler yaptık. Bu üretimde Türkiye'de öncü firmalar arasında yer aldık. Sadece Tiny House değil, altındaki ana şaseyi ve diğer tüm komponentlerinin üretimlerine başladık. Bu sektörde ayrıca sanayi üretimine de girmiş olduk. Mimarlık mesleğimizi desteklemek adına arkadaşlarımızın daveti üzerine on beşinci Olağan Genel Kurul'da Divan Başkanı olarak görev yaptım. İç mimarlık mesleğimizin birçok sorunu var. Geriye dönük odalarla alakalı, oda yöneticileriyle alakalı, neyi yaptılar, neyi yapmadılar gibi konulara girmek istemiyorum. Beni tanıyan bütün arkadaşlarımız da bu konulardan uzak olduğumu çok iyi bilirler. Ben meslektaşlar arasındaki bir çatışmadan hep uzak durmuş, çatışma ortamı oluşturulan her noktada da arkadaşlar lütfen yapmayın, bu sadece sizlere değil odamıza ve mesleğimize zarar verecek demişim. Geldiğimiz nokta itibariyle geriye dönük konuşmanın pek bir anlamı yok. Bugün biz mesleğimize ne katarız derdindeyiz. Oda özerk bir kamu kuruluşudur. Bu sebeple meslek haklarını savunabilecek tek yetkili makamdır. İç mimarlık mesleği Türkiye'de gündem olacak. Bu sözümü sakın unutmayın arkadaşlar. yirmi dört Temmuz'da tüm iç mimar arkadaşlarımızı denge listesine oy atmaya davet ediyoruz. on dört tane heyecanlı arkadaşımızla birlikte bir yola çıktık. Bunun adına denge koyduk. Bu dengeyi ortaya koyabilmek için de on dört farklı dünyaları olan arkadaşı bir araya getirdik. Bununla birlikte bu heyecanımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bizlere vereceğiniz destekle on dört arkadaşımızla birlikte odaya vereceğimiz katkı çok büyük olacak. Arkadaşlar neden dengeyiz biliyor musunuz? Geçmişle gelecek arasında köprü olduğumuz için. Her ikisinin arasında dengeyi biz kuracağımız için dengeyiz arkadaşlar. Bizim kimseyle bir derdimiz yok. Tek derdimiz mesleğimizin geleceğiyle alakalı. Tek derdimiz mesleğimizin itibarıyla alakalı. Biz dertliyiz arkadaşlar. Lütfen bize destek olun. TMMOB İç Mimarlar Odası İstanbul Şube on beşinci dönem yönetim kurulu aday listemizde sizlerle paylaşmak istiyorum. Hasan Alpay Gülten, Onur Özkök, Elif Yeşilgül, Seda Aygün Er Yılmaz, Ebru Türk, Muharrem Ali Ersin, Burcu Karaaslan, Cem Sabuncuoğlu, Dilek Atiklik, Metin Süleymanoğlu, Semih Artun, Esma Özçelik, Damla Kuru Köse Öz. Her biri birbirinden kıymetli arkadaşlarıma şu an için verdiği desteklerden, yarın verecekleri desteklerden, içinde bulundukları heyecandan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Saygılar.